Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kitabul Hudud ve Diyyat. An Ebi Hureyre radıyallahu teala an izribuhu la tekulu hakeza la tu'inu aleyhi şeytane. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. Kitabul Hudud'a geldik arkadaşlar. Hudud haddin cemisi. Ee, biliyorsunuz iftira haddi var. Yani kazf haddi var, şurb haddi var, içki içme haddi var, zina haddi var gibi hadler var arkadaşlar. İslamiyet bunların hükümlerini belirlemiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinden ve Rabbimizin ayet-i kerimelerinden bunlar e, belirlenmiş. Diyetler de aynı şekilde. Diyetler de e, ayrı bir bölüm. Tabii biz e, hadis-i şerif okuduğumuz için e, çok malumat, fıkıh bakımından çok malumat vermiyoruz. Fıkıh okunduğu zaman orada dersler geçiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Birisi içki içiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyuruyor. İzribuhu. Bu içki içen adamı dövünüz. Ve e, dövüyorlar. Tabii e, kimisi eliyle vuruyor, kimisi böyle işte ihramıyla, işte cübbesiyle vuruyor. E, bu şekilde e, sonradan aralarından birisi e, Allah seni e, kahretsin diye o adama beddua ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyuruyor. La tekulu, böyle demeyiniz hakeza. Bu şekilde Allah seni kahretsin, Allah seni rezil etsin, e, rüsva etsin gibi bu şekilde e, söylemeyin. La tu'inu, yardım etmeyin, aleyhi, o adam üzerine, yani adem, adamın aleyhine şeytane, şeytana yardım etmeyin. Yani şeytan bir müminin rezil olmasına, bir müminin kahrolmasına sevinir. Öyleyse şeytana yardım etmiş oluyorsunuz bu şekilde beddua etmekle. Evet, e, tazir veyahut da had niçin vardır arkadaşlar? O günahın e, o kimseden temizlemek için vardır. Dünyadayken temizlenmiş oluyor. O had kendisine vurulduğu zaman, o cezayı gördüğü zaman ve tevbe ettiği zaman Allah'ın izniyle o şey temizlenmiş oluyor. Ve başkalarının da o günaha, o ne bileyim hadsizliğe düşmemesi için bir önlem olmuş oluyor. İslamiyet arkadaşlar, yani niçin bu şeyleri koyuyor, bu kuralları? Bu günahlara ve bu ne bileyim hadsizliğe insanlar düşmesin diye. Yani insanlar böyle suçlar işlesin de ondan sonra biz de onlara ceza verelim diye değil arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bir zinanın e, sabit, yani zina haddinin sabit olabilmesi için dört tane şahite ihtiyaç var. Hem de e, birebir görünmesi lazım arkadaşlar. Hırsızlığın aynı şekilde e, ne kadar çaldığı, nasıl çaldığı, ne durumdaydı, ve nereden çaldı, hep bunlar önemli şeyler. Fıkıhta bunların hükümleri beyan edilmiş arkadaşlar. Yani e, sıradan ne yaptın, sen çaldın mı, ne kadar çaldığına hiç bakmadan, nasıl çaldığına bakmadan, ne durumda çaldığına bakmadan, biliyorsunuz günümüzde baklava çalanlara şu kadar ceza verilmiş. Böyle bir şey olmamıştır arkadaşlar. Olmaz İslam'da. İslam'da bunların ölçüleri belli. E, iftira attıysa nasıl iftira attı, ne söyledi? Bunlar da e, tabii önemli. E, ona göre iftira edilmesin. Kimsenin ırzı ve namusu, şan ve şerefi e, heder olmasın diye İslamiyet bunlara e, tedbir almak amaçlı böyle hadler, cezalar e, koymuştur. E, Rabbimiz bizleri yaratmıştır. O, bizi en iyi bilen O'dur. E, ne şekilde davranırız, nelerden korkar, bir takım suçlardan ve günahlardan ele tek çekeriz, neler hoşumuza gider, nelerden ikrah ederiz. Rabbimiz bizi daha iyi bildiği için arkadaşlar Mevla Teala Hazretlerimiz bunları belirlemiştir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bunların sınırlarını iyice bizlere belletmiştir. Allah Zülcelal Hazretlerimiz yanlış etmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Bak Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o adamın e, kahrolsun diye e, beddua edilmesine de müsaade etmemiştir. Sakın böyle söylemeyin. La tekulu hakeza la tu'inu aleyhi şeytan. Şeytana yardımcı olmayın. Bu adam bu adamın aleyhine şeytana yardımcı olmayın. Evet, günah işlemiştir. Bu günaha düşmüştür. Bu suçu işlemiştir ama cezasını çekmiştir. Tevbe de ettiği zaman Allah'ın izniyle o adam tertemiz olmuştur. Dolayısıyla biz günaha kızarız arkadaşlar. Günahkara kızmayız. Yani o günah bir daha işlenmesin diyedir. Yoksa birisini cezalandırmak için İslam uğraşmaz. Hatta örtünüz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elinizden geldiği kadar e, ne yapınız? Örtünüz. Yani bu gizleyiniz buyurmuştur. Yani hadleri ortaya çıkarmayınız. Had olacak işleri ortaya çıkarmayınız de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en ufak bir şüpheden e, o had cezasını kaldırınız diye hadis-i şerifler beyan etmekte arkadaşlar. Zaman zaman o hadis-i şerif okuyorum size. Mevla Teala dediğimiz gibi yanlış etmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbimiz İslamiyet hakkıyla yaşayabilmeyi, anlatabilmeyi, güzel güzel sevdirebilmeyi hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.